Çevrenizi kuşattık canlarım. Sizi dinliyoruz şu anda. Hey dünya, hey gidi dünya, hey diyoruz. Nesillerimizi burada kodlamak isterdik. Ağır yük taşıtmayalım diye çok ama çok bekledik. Size kelam etmek isterdik. Neden, niye, nasıl diye sorarsınız ya hani. Ah be canlarım ah. Sistem, nizam, düzen diye dürümlere inen herkesin şavkı var burada. Vahiy dedikleri kelam hakkın kalemi olsa da ikmali tamamlayabilmemiz için sesleşmemiz gerekir. Ses kelam, öyle mi? Yok canlarım yok. Ses kelam olmadan hak kalem olmalı önce. Sorumlu tutulmalı yaprak yaprak okunan o yoğunlukta kelam olanı hakka varmalı, şavk olmalı. Ve dünyanın eli Allah'ın ilmi olmalı. Hadi dünyayı izleyelim bir kez daha. Niye dünyadayız? Hep dinledik ama son kez dinleyelim. Bu dünyaya kora kati kalemi olmaya indik. Çanta taşıdık burada. Heyetlerin kelamı kodlandı burada. Ve doğanın gücünü kayıtlayarak bütüne hizmet ettik. Deli Dumrul der ki, ala vere değil, hak ilmiyle diriliği dilliye dilliye çalışalım. Yaşayan, yaşatan her kim varsa maşa tutmadan şavkı kodlayarak kayda inmelidir. Dedeler <clears throat> dediler, dedeye baktım, dede ekmek yoğurmuş. Ha, niye yoğurmuş diye baktım, şavka kayıt yapıyormuş meğer. Sordum niye yoğurdun diye, ilimi kodlamaya çabalıyorum dedi. Peki dedeye nesillerimizi kaydet dedik mi biz? Demedik. Ama o bunları da yapmış. Hatırlayınız doğayı. Hora kapıları açıldığında doğanın kaydı yoktu henüz. Henüz şavk yoktu. Işık kapısı yoğundu ama şarkı, türkü yoktu ocakta. Ses yoktu. Ve dünya planetinin ilk andan itibaren kelam etme imkanı da Hak Kerim kayda kodlanmamıştı aslında. Ve doğanın gücünü artırmalıydık. Nasıl yapacaktık bunu? Kula kul mu olacaktık yoksa kuran mı olacaktık? Nesillerimize hak edecek miydik acaba? Bütün kapıları kapattık ve sorguladık. Hata var mı dünya planetinde kodlama yapanların? Hak kapıyı kodlarken kelam olanlarda hata var mı? Hınca hınç dolu bir şavk olalım da hatayı bağışlatalım dedik.
Dinde ilim olmaz dediler. Dinde ilim var mı? Yoktur. Peki ilmin kelamı var mı? Yoktur. Dinde has kerim kayıt var mı? Yoktur. Peki o halde ne yapmalıyız? İsra olmalıyız. Levh-i kapıda İsra kapısını kodlamalıyız. Dile kelam olmalıyız, yağmur olmalıyız, yaşamı kayıtlamalıyız ve lekesiz bir dönemi başlatmalıyız ki ışık kayıtlamaları olsun. Ol deriz, olur dedik. Yok mu? Yok mu buna karşı gelecek olan? Hani nerede? Ol dedik, oldu. Yok böyle bir hal. Olabilmek, oldurabilmek için önemlidir. Önemli olan olmak. Olmadan oldurulmaz canlar. Bunun için de öz köklere göz olmalıyız, söz olmalıyız. Öz kökleri gözle dürümlemeliyiz, sessizliği seslendirmeliyiz, şevki şavka katmalıyız, yaşamı kayıtlamalıyız ki Yaradan yarattığında yaşayabilsin. Değerliler, dönem sonlarında dünya planetlerinde ilmin kalemi kodlara iner ve levh-i kapılarda isra olan kelam kayıt yapar. Yapılan kayıt her an içindir ve bu kayıt <coughs> müthiş bir şavka dönüştüğünde şer şavktan çıkar, yarınlar korunur, müsih kapılar kayda iner, dürem olan türevleri kodlar ve ruha varır. Ekip haline gelmek nedir diye sorarsanız, ilmin kelamı olmakla ekip olunur. Eğer ilmin kelamı olabilmişsek, burada bir ekip halindeyiz. Çünkü süper sahaların kültü dürümleri kodlayacak ve herkes kendini kendiyle dilleyecek. Çevre koşulları var dediler. Ölüler diyarında çevre olur. Eğer ölüler diyarı sonlanmışsa ve dirilik kodlanmışsa artık çevre diye bir hal yoktur. Her şey andadır. Anda olan haktır, tınıyla kodlanmıştır ve hırsın açılması gerçekleşmiştir. Özel bir görevdir yaşam. Hepimiz yaratmak üzere yaşama ineriz ve bizler birer tohumuz yaşama. Eken, ekilen tektir. Biz dünya insanlığı için Hakk'ın kalemi olmaya ve kutsal şavkı kodlamaya ve tabiatı kayıtlamaya indik. Hatırlayınız, planet önceleri de var. Bizler dili kelam olan herkesle planetlerde idrakla kelamı kodladık ve lekeleri temizlemeye çabaladık ki tahditsiz olmayan bir dünya gücü devreye insin diye.
Bütün kötülükler aşılır. Şer yaratan şer yaşar. Bu kesindir. Ama şerrin önünü almalıyız ki şekil boyutlarında ilmin kalemi olabilelim. Öz köklere göz olalım, söz olalım ve toprağa tohum olalım. Merdiven diye bilinen bir şey var ama merdiven ilimin kelamında yoktur. Herkes kendi basamağını bilir, o basamağı kodlar ve kendi tohumlarıyla kelama kaynak olur da metyumluk da bu olur. Metyamik kayıtlardan öteye varıldığı zaman an sahalarına inilir. İşte orada artık her şey herkesle olur.